Merhabalar arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz kanala. İlk defa gelenler, bu videoyu ilk defa izleyecek arkadaşlar için ben Talip Yıldız. Bu kanalda online para kazanmanın yöntemlerini anlatıyorum. Online para kazanmanın en önemli gelir kaynağımızı oluşturan kısmı Amazon Dropshipping'e nasıl başlarız ve Amazon Dropshipping iş modeliyle haftalık üç bin dolar net kara, üç bin, dört bin gibi, beş bin dolar gibi net karlara nasıl ulaşırız? Bunlarla ilgili videolar üretiyorum ve sizlerin de bu işe başlamasına, e, kendimce ön ayak oluyorum, yardımcı olmaya çalışıyorum. Eğer finansal özgürlüğünüzü kazanmak ilginizi çekiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili dostlarım. Ve altta Telegram linkimi bırakacağım. Oradan istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Oradan sorulan soruları kesinlikle cevapsız bırakmıyorum. Telegram linkini açıklama kısmına bıraktım. Ve bu tür videolar ilginizi çekiyorsa videoya lütfen like atın arkadaşlar ki biliyorsunuz YouTube algoritmaları bu şekilde çalışıyor. Ve, e, burada bir win-win situation oluşturuyoruz. Yani ben size videolar ekledikçe siz videoya like atın, yorum yapın ve Amazon'un çalışma sistemine bir şekilde yardımcı olun ki bu tür videoları ben de büyük bir motivasyonla çekip sizlere finansal özgürlüğünüzü kazanma noktasında yardımcı olayım. Özellikle bu videoda anlatacaklarım Amazon'a nasıl hesap açarız? Amazon Kuzey Amerika'da özellikle biz hesap açıyoruz arkadaşlar. Çünkü Amazon Amerika'dan alıp Amazon Kanada'ya göndermek bizim ana maliyet, yani ana, e, maliyet derken ana gelir kaynağımızı oluşturuyor. Dolayısıyla ilk işimiz Amazon Kanada'da hesap açmak olacak. Peki Amazon Kanada'da hesap açmak için gereken belgeler neler? Çok, e, basit belgeler isteniyor. E, üç tane şeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Sadece üç tane şeye ihtiyacımız var. Birincisi, e, bir önceki videoda bahsettiğim gibi ya Payoneer ya da Wise hesabı açmamız gerekiyor ki bunu Amazon hesabına bağlayacağız. Amazon oradan kontrol edecek. E, deposit ve, e, kredi bölümü var Amazon'un. Yani bize para yatırdığı ve bizden para çektiği bölüm var. Dolayısıyla banka kartına ihtiyacımız olacak. Fakat, e, kredi kartı ekstresini tercih ederim ben. Banka kartı ekstresi yerine kredi kartınız varsa onun ekstresini kullanırsanız daha etkili olacaktır Amazon'un ilk açılışında. Ee, birinci seçenek buydu. İkinci seçenek arkadaşlar, e, Wise hesabına üye olacaksınız. E, orada bir üyelik oluşturacaksınız. Oradan size verilen account numarasını daha sonra Amazon hesabı açılınca direkt olarak Amazon'a bağlayacağız ki Amazon bize açılış suspendi vermesin. Bu nom-, bu nokta çok önemli özellikle.
E, ikinci kısım buydu. Üçüncüsü, kimliğiniz varsa kimliğinizin ön ve arkasını, eğer kimliğiniz yoksa pasaportunuzun sadece fotoğraflı kısmını Amazon'a göndereceğiz. Dolayısıyla bizden istediği üç tane belge var. Wise hesabından alacağımız, e, ilk önce Wise hesabında account number'ı oluşturmak için üyelik alıyoruz. Birincisi banka veya kredi kartımızın ekstresi, ikinci ve üçüncü ve son olarak da kimlik kartımızın ön ve arka fotoğrafı veya varsa pasaportumuzu, ki bu daha iyi olacaktır. Amazon'un kimliğinizi doğrulaması açısından pasaportunuzun fotoğraflı kısmını Amazon'a gönderiyoruz. Ve bu kadar kolay bir şekilde Amazon hesabı, Kuzey Amerika hesabı açabiliyorsunuz arkadaşlar. Suspensiz bir şekilde. Eğer e, kafanızın karıştığı nokta olursa ben zaten bu hafta içinde adım adım Amazon Kuzey Amerika'da nasıl hesap açabiliriz, bunları tek tek adım adım e, bu kanala tekrar yükleyeceğim. Dolayısıyla abone olmayı, oradan bildirimleri açmayı unutmayın ki bu tür videolar geldiğinde ilk izleyen siz olabilir. E, bu şekilde eğitimleri devam ettirebilin, ettirebilin arkadaşlar. Umarım bu video Amazon account açma, hesap açma e, ile ilgili aklınızda soru işaretleri varsa bunları gidermiştir ve sizlere yardımcı olmuştur. Dediğim gibi Amazon hesap açma ile ilgili adım adım videoyu bu hafta içinde mutlaka ekleyeceğim. Kanalı takipte kalın arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın. Çünkü bu tür videoların devamı her gün haftada dört beş, sanırım dört beş tane video en azından atmayı planlıyorum. Sürekli ve devamlı olarak. Umarım video yardımcı olmuştur. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere sevgili dostlarım. Kendinize iyi bakın.